Çevre ve Hayvan Hakları Komisyonu. Hayvan Hakları Federasyonu Osmaniye Tedavi Merkezi'ne getirilen yaralı bir kedinin iki gözünün oyulduğu tespit edildi. Veteriner Ali Laçinbola taş ve yaküt isim darbesi almış olabileceğini, iki gözünde de göz küresinin tamamen dışarıda olduğunu belirtti. Etnik Kimlik Komisyonu. Erbil'den Mersin'e giden Kürt aile Bozyazı'da saldırıya uğradı. Görgü tanığı CK, saldırganların arabanın önünü kestiğini, taşlarla saldırdıklarını, mağdur uçuruma atmak istediklerini ve küfür edip bozkurt işareti yaptıklarını iddia etti. Dersim'in Ovacık ilçesinde hayvancılık yaparak mantar, ışkın ve gulik toplayarak satarak geçimini sağlayan 32 yaşındaki Murat Yıldız'ın askerler tarafından öldürülmesi iddiasına ilişkin Dersim Barosu yazılı bir açıklama yaptı. Yazılan açıklamada Murat Yıldız olayı bütün yönleriyle araştırılsın, kamuoyu ile paylaşılsın, başka Muratlar ölmesin ifadeleri kullanıldı. Hapishanesiz Toplum Komisyonu. CHP İstanbul Milletvekili Turan Aydoğan, cezaevlerinin kapasitelerinin üzerinde doluluğa sahip olduğunu belirterek, salgın hastalık böyle bir kalabalığı affetmez. İnsanlar hastalanıyor, diğer yandan test yapılmadığı ifade ediliyor. Silivri Kapalı Ceza İnfaz Kurumlarında COVID-19 testi yaptıran tutuklu ve mahkumlara da test sonuçları verilmemiş ifadelerini kullandı. Ankara Sincan Cezaevinde kanser teşhisi konulan 53 yaşındaki İsmet Torun hayatını kaybetti. Teşhis koyulduktan 2 ay sonra tahliye edilen ve bu süreçte 20 kilo kaybeden İsmet Torun'un eşi Nezahat Torun, "Eşimin psikolojisi çok kötü, kendisine ben bittim gözüyle bakıyor" diye konuşmuştu. İşçi Hakları Komisyonu. Dilara Öznur çalıştığı yurt içi kargoda tacize uğradığını müdürüne söyleyince bir hafta sonra savunması bile alınmadan işten atıldığını belirtti. Kendisini taciz ettiğini söylediği üst düzey yönetici hakkında şikayetçi oldu. Pandemide üretim rekorları kıran LC Waikiki, kapanma sürecinde mağazaların açık olmamasını gerekçe göstererek işçilerin bayram primlerini kesti. İmza kampanyası başlatan işçiler, biz o bayram primlerini hesap ederek çağırdıkları mesaiye kalmamazlık yapmadık. Rapor almadan, devamsızlık yapmadan çalıştık. Şimdi bayram primi verilmeyecek diyorlar diye tepki gösterdi. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin açıklamalarına göre tespit edilen en az 123 öğretmenin COVID-19 nedeniyle yaşamını yitirdiği öğrenildi.
İşkence ve Kötü Muamele Komisyonu. CHP Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun hazırladığı Türkiye İnsan Hakları İhlalleri Nisan 2021 raporuna göre sadece geçen ay 233 kişinin işkenceye maruz bırakıldığı öğrenildi. Raporu yorumlayan Tanrıkulu, iktidarı işaret ederek işkenceye sıfır tolerans ile geldiler, sonsuz tolerans ile devam etmek istiyorlar, dedi. Mülteci ve Göçmen Hakları Komisyonu. İzmir Geri Gönderme Merkezi'nde müvekkilleriyle görüşmek isteyen avukatlar, idari izin sebebiyle görüşmelerin bir hafta ertelenmesi gerekçesiyle görüşmelerini gerçekleştiremedi. İzmir Barosu Göç ve İltica Komisyonu'ndan Ali Deman Güler, mültecilerin savunma hakkı idari keyfiyetiyle engelleniyor dedi. İzmir Harmandalı Geri Gönderme Merkezi'nde günlerdir havalandırmaya çıkma talepleri reddedilen sığınmacıların, bir görevlinin bayram öncesinde Kur'an okuma taleplerine küfürle karşılık vermesi üzerine durumu protesto ettikleri, çıkan olaylarda çok sayıda sığınmacının darp edildiği öne sürüldü. Özellikle Filistinli ve Suriyeli iki mültecide ağır darp izlerinin görüldüğü belirlendi ve avukatlar bu durumu tutanak altına aldı.